Bir ailenin ihtiyacı olan, insani şartlar altında ihtiyacı, yaşaması için ihtiyacı olan elektrik 230 kilowatt saattir. İktidar ne yapıyor? 150 kilowatt saat diye bir aldatmacayla, bir oyunla insanları yokluğa, ne yokluğuna? Enerji yokluğuna götürüyor. Türkiye'de bir enerji yoksulluğu AK Parti iktidarının politikaları sayesinde oldu. 230 kilowatt saatin faturası 370 lira. Daha önce tüketimle aynı 230 kilowatt saatte planladığımız zaman fatura 160 lira artmış oldu. Yani fatura oldu 210 liradan 370 lira. Bakıyoruz, hadi biraz daha az tükettiler. 220 kilowatt saat tükettiler. Fatura oldu 350 lira. Tüketimini 10 kilowatt saat düşürdü. Çünkü 230'dan aşağı bir tüketim yapması insani şartlar için çok zor. 210 kilowatt saate bakıyoruz. Fatura olmuş 330 lira. Tüketimini 20 kilowatt saat düşürdü. Fatura 120 lira arttı. Hala artıyor. 200 kilowatt saat oldu. Normalden 30 kilowatt saat aşağısı. Fatura oldu 310 lira. Tüketim 30 kilowatt saat düştü. Fatura 100 lira artmış oldu. 180 kilowatt saatin faturası 270 lira oldu. Tüketimlerini vatandaşımız 50 kilowatt saat düştü. Fatura ne oldu? 60 lira arttı. 160 kilowatt saate bakıyoruz, 230 lira olmuş. Tüketimlerini 70 kilowatt saat düşürmüş. Fatura 20 lira artmış. Bakın, 150 kilowatt saat tüketimi vatandaşı zorlamak demek, vatandaşımızı enerji yoksulluğuna muhtaç etmek demek. Elektrikleri kapatıp karanlıkta oturmak demek. Televizyonun ışığıyla aydınlanmak demek. 4 kişilik, 3 kişilik bir ailenin 1 kişilik ihtiyacını karşılamak demek. 4 kişilik bir ailenin 150 kilowatt saatte aylık kalması mümkün değil. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Elektrik Mühendisleri Odası söylüyor. Bu konunun uzmanları söylüyor. Yaptığımız bütün ama bütün çalışmalarda ortaya çıkan rakam 230 kilowatt saat. Bunu söyleyenler, bunu getirenler ve bunu onaylayanlar, başta EPDK olmak üzere 4 kişi olarak otursunlar bakalım 150 kilowatt saatte ne yapacaklar? Kademeli tarifedeki birinci kademe gerekirse hiç zamsız olmalıydı ki bunu bu zammın gelmesinden 26 gün önce Enerji Bakanı milletin kürsüsünde mecliste söyledi. Ne oldu? Dediği günün dediğinden 26 gün sonra zam oldu. Ya birinci kademe dedikleri tarifeye bile %52 zam yaptılar. Ki bu tarifeden vatandaşımızın kullanacak hali yok. Şimdi bakın, 150 kilowatt üzerine ısrar edenleri ben evlerindeki faturalarına bakmalarını isterim. Özellikle bu konuyu getiren EPDK yöneticilerin, bakanlığın evlerinde ödedikleri elektrik faturasına bir baksınlar. Bir de vatandaşımızın, esnafımızın, emeklimizin, çiftçimizin Sıkıntı içerisindeki asgari ücretli geçinen vatandaşımızın harcadıklarına baksınlar. Asla 150 kilowatt değil. Hep üstünde. Onun için işte bu vatandaşlarımıza bir zulümdür. Bakın elimde bir tablo var. Bu tabloda aylık en üst teknoloji, en üst teknoloji yani A+, herkesin evinde A+ olması lazım. Buzdolabı sadece tek başına 35 kilowatt saat harcıyor. Buzdolabı. Bulaşık makinesine bakıyoruz ki 30 kilowatt saat harcıyor. Ne etti? 60. Ki bunlar A+. Bakıyoruz çamaşır makinesine neredeyse 20 kilowatt saat harcıyor. Ne oldu? 80. Bakıyoruz televizyonlara ki televizyonların hani bu LCD son teknoloji demin dediklerim gibi A+ üstü olması lazım. Enerji tasarruflu. Ne olmuş? 10 kilowatt saat harcıyor. Ütüye bakıyoruz 35 kilowatt saat harcıyor. Fırına bakıyoruz 40 kilowatt saat. Bitti. Bitti yani. Bu ülkeye 3 çocuk yapan diye, 3 çocuk yapın diye nasihat veren AK Parti'nin genel başkanı 3 çocuklu bir ailede nasıl bunların altından kalkacak? Bu vatandaş ve ortaya koyduğunuz rakam olabilirliği olmayan bir rakam. Şimdi ne yapacaklar? Kademeli tarife üzerinden zam fırsatçılığı yapan, zam kurnazcılığı yapan ve çıkan yasaya aykırı hareket eden iktidar şimdi de önümüzde kademeli doğalgaz adı altında meclise getirdikleri üstü kapalı, ayrıntılara asla girilmeyen şekilde getirdikleri tarifeyle yeni bir zam hazırlığındalar. Enerji lobilerine teslim olmuş iktidarın şimdiki oyunu da doğalgaz anlaşmalarını zamanında yapmayıp müjde müjde diyerek vatandaşımıza zam üstüne zam yapan, müjdenin adını enerji buhranına çeviren AK Parti iktidarının şimdiki zam oyunu da bu kademeli doğalgaz tarifesi olacak. Enerji lobilerine verilen talimatlar gereği lobilere teslim olmuş olan EPDK teslim olarak gereğini yaptı. Yine yükü vatandaşın sırtına bindirdi. Şimdi de BOTAŞ üzerinden vatandaşımıza büyük bir zam hazırlığındalar. Vatandaşımızın asgari tüketimleri bellidir. Bu tüketimlerin altında ki bu tüketimler kış aylarında ayrıdır. Farklı farklı bölgelere göre farklılıklar gösterir. Bunun insani şartlar altında olması gerekirken yine ucube bir sistemi getirecekler, ucube bir rakamı koyacaklar ve milletimize zam üstüne zam yapacaklar. Sosyal tarife oldu zamlı tarife.
Kademeli tarife oldu, kademeli zulüm. İşte onun için vatandaşımız sıkıntıda. İşte onun için vatandaşımız isyan ediyor. Evdeki yangın büyük, tencere kaynamıyor, evler ısınmıyor. İnsanlarımız bir odaya girip kombilerini kapatıp bir battaniye altında ısınıyor. Biz vatandaşlarımızın bu feryadını, bu çilesini, bu sıkıntısını Kara Kış Fonu adı altında anlattık, önerilerimizi söyledik. Bakanın tavsiyesi şu oldu: kombiyi kısın. Halktan o kadar uzak bir AK Parti iktidarı var ki vatandaşın zaten ekonomik buhran içerisinde kombiyi açamadığını dahi bilmiyor. Olması gereken nedir? Olması gereken enerji politikalarının halktan yana olmasıdır. Enerji politikalarının tamamen bir insan hakkı olması gerektiği gibi ödenebilir ve ulaşılabilir olmasıdır. Olması gereken yandaştan yana değil, vatandaştan yana politikaların olmasıdır. Olması gereken orta uzun vadeli enerji politikaları hazırlamalarıdır. Olması gereken çok daha fazla güneş santralleri yapıp, çok daha fazla yenilenebilir santraller yapıp ucuz maliyeti vatandaşa yansıtmaktır. Olması gereken enerji kooperatifleriyle vatandaşımızın enerjide söz sahibi olması tekrar gerektiğini savunmaktır. Ama şu anda vatandaşı müşteri gibi gören AK Parti iktidarının ülkemize getirdiği nokta enerji buhranı, ekonomik buhran ve son olarak da enerji yoksulluğudur.